Arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Bugün Minecraft oynamaya devam edeceğiz. Ve en son dün çektiğim videoda köye işte ve sonra başka kişiler geldi. Ve öbür bölümde demiştim ben size herhalde taşınırlar diye. En son burada kalmıştık. Bir eve girelim bakalım oradan. Ama köylü çıkarsa ve köylü ve bebek köylü. Herhalde ters maskenin bebeği. Öldürelim mi bebeği? Aha, Oğuz'un bebeği de gelmiş. Lan pislik bebek. Bak bu Chucky de öldü. Çok iyi. Neyse biz evimize gidelim. Çünkü cobblestone generator yapmıştım ben video çekmedikten önce, yani birinci bölümden de önce.
Komik değil. Nasıl yaptın? Kendin giyebilir misin?
Ve Sakar bebeğin evine geldik. Görüşürüz Sakar bebek.
Gel giy burada gel.
Ve tuğla yapmıştık en son, hatırlıyorsanız. Ben sizden gizli yapmıştım.
Gel giy bakalım. Nasıl giyecek?
Neyse biraz patates toplayalım.
Al giy. Bırak onu, onu bırak. Hadi giy bakalım. Nasıl giyeceksin?
Hop.
Neden? Hani giyecektin?
Ben de çok yoruldum. Solucan olmak çok zormuş. Sürekli yerde sürüne sürüne gidiyorlar ama hiç yorulmuyorlar.
Hadi gel giyin artık.
Hiç kemiksiz canlı olur mu? Bazı canlıların kemikleri yoktur. Doğru. Örümceklerin, deniz analarının kemikleri yoktur. Solucanlar canlılardır.
Komik değil.
Ama kemiklerimiz
Arkadaşlar ben buraya sınırsız yemek kaynağı yapmıştım.
Ama iyice ıslattın kendini.
Yürümemizi, hareket etmemizi
Baş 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 ıslattın kendini.
Bakın bir sürü olmuş. Şimdi şunları eve koyup, ama ilk önce bunları bir pişirelim.
Islattın kendini.
Kemiklerden oluşan bu yapıya iskelet sistemi diyoruz. İskelet sistemi. Yani bizim bir iskelet sistemimiz var.
Hadi gel giyin Simay, gel. Gel.
İskelet sistemimizle sağlıkla yaşıyoruz.
Artık odunumuz da bitmişti geçenki bölümde. Bunlar pişe kalsın. Biz de yemek kaynağımızı yapalım. Buradan kazmamı şuraya koyup kılıcımı alacağım. Artık seni kesmek mi lazım? Ama neyse. Kesmeyeceğim.
Dişlerini fırçaladın mı?
Şimdi herkesi pık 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 keseceğim böyle var ya.
Ama önce şunu temizlesin, orası soğuk.
Onları öldüreceğim. Öl bakalım, öl bakalım, öl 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 bakalım, öl bakalım, öl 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 bakalım.
Soğuk değil mi orası?
Bakalım, öl bakalım.
Tamam mı? Sonra da soğuk evet.
Çıkma, çıkma.
Kafasını da böyle sağa sola çevirebiliyor. Aynı biz insanlar gibi.
Çıkma, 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 çıkma.
Ama suyla olmaz, tamam mı? Soğuk
Vallahi keserim vallahi.
Solucanlar bunları
Buraya geleni öldürürüm.
Bu çok üzücü. Solucanlar için çok
Ay az kaldı.
Öl lan. Pislik.
Dur bakalım, dur indirelim şöyle.
Bak bir.
İndirdin mi? Dur bakalım şunu düzeltelim. Arkanı da yapalım. Bekle. Arkanı yapmadık ama arkası duruyor.
Nasıl da hızlıca toprağın içine kaçtı. Kemiksiz olduğu için kolayca toprağın içine girip kaybolabiliyor. Yoksa horhor onu gagasıyla hop diye kapardı. İyi ki kemikleri yokmuş o zaman.
Öl lan.
Solucanlar kaçın, kaçın. Bizim horhor yakalayacak yoksa sizi.
Şimdi
Toprakta
gece mi oluyor, akşam mı oluyor emin değilim.
hepsi kaybolur. Toprağın derinliklerine.
Hayır.
İşte böyle. Ne yaparsak yapalım solucanlar gibi olmuyor.
Hayır Simay.
İskelet sistemimiz izin vermiyor.
Neyse.
Oh benim. Bedenimizi çok zorlamayalım minik tırtıllarım.
Evet, yemek chest'im bitti. Ben vallahi eve başka chest'lerden koymam. Your end sandıklarını alalım.
Hmm.
Ve normal burada da bir şeylerim vardı.
Nasıl da uzamış.
Sonra boş yerde yapabilirim. Hiç böyle olur mu bir dakika.
Ben böyle zıplayamam. Ben de.
Alttakileri açalım.
İskelet sistemlerimiz farklı. Aa, doğru.
Evet. Yemek sistemleri.
Kediler bizim gibi skuter'a binemez.
Hmm.
Çekil vallahi bak, ben de bunları öldüreceğim ulan. Ben sizi öldüreceğim. Evet, öldürün. Öldüreyim. Neyse, şu chest'teki normal bizim sandıklarımızı alalım. 60 tanesini. Şimdi şöyle şuraya bir tane koyalım. Şuraya iki tane. Arkadaşlar gittikçe şuraya bir banka yapmayı düşünüyorum. Oradan paraları attıktan sonra köylüler belki zengin oluruz. İlerleyen bölümlerde yaparız. Yeter ki yorumlara yazın. Şimdi evimin dış yerlerine de yapacağım. Hani ilk önce şurayı yok. Bunu kır. Bunu bir kırayım ben. Alayım hemen. Sonra şuraya bir yemek chest'imizi yapalım. Pık pık. Keşke orada büyük olabilseydi yemek chest'imiz. Şu an bütün yemek eşyalarımı oraya koyacağım. Hemen bütün yemek eşyalarımı alıp almalıyım.
Gel şimdi taytını giydirelim altına.
O end sandığı da boş kalacak artık.
Simay! Simay! O altındakini çıkart anneciğim. Simay! Gel içeriye. İçeriye gel. Bu altındakini çıkart. Tayt giydirelim, tamam mı sana?
Kutup yıldızı.
Evet.
Şunu şöyle.
Evet, o altındakini çıkart da o siyah taytı giyecek kızım.
Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle.
Evet o. Ne yapıyor acaba tek başına?
Böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle.
2746, 2747, 2748.
Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle.
Gaga.
Buna böyle. Buna böyle.
Kaçta kalmıştım?
Şu an chest'im doldu.
Kafam karıştı. En baştan başlamam şart.
Envanterim yani.
Ne güzel bir akşam.
Evet Ege, çok güzel.
Şunu da patatesleri alayım, alırım.
Ne yapıyordun? Yoksa sana engel mi oldum?
Ama ilk önce şu eşyaları bir koyalım şu chest'e.
Yıldızları sayıyordum. Sen seslenince nerede kaldığımı unuttum.
Yıldızları neden sayıyorsun Gaga?
Gereksiz eşyaları buraya koyacağım.
Gökyüzünde kaç tane yıldız var?
Orası da çöp oldu.
Sen biliyor musun?
Pırıl pırıllar ve öyle çoklar ki.
Gece oluyor.
Sayısını bilmesek sadece baksak olmaz mı?
Ha, haklısın. Zaten o kadar çok var ki bugün saymayı bitiremezdim Ege.
Tek bir bulut bile yok. Bakalım kutup yıldızını bulabilecek miyim?
Hadi bakalım.
Simay soyundun mu?
Ha, kutup yıldızı mı?
Hadi soyun.
Hani nerede?
Ne haber tatlım?
Hemen envanterime bunları koymalıyım.
Ha, tamam, ben de merak ettim doktora ne zaman gideceksiniz diye.
Serum yapmıştım. Olmuyor. Tüm yıldızlar birbirine benziyor.
Kutup yıldızını bulursan kaybolmazsın Gaga.
Söyle doktordan çıkınca beni arasın haber versin, tamam mı? Merak ediyorum.
Kutup yıldızı da kuzeyi gösterir.
Her zaman mı?
Evet Gaga. Tabii Kuzey Kutbu'nda yaşıyorsan eğer.
Güney Kutbu çok uzak Ege. Oraya kadar uçamam zaten. Şurada bir yerde pusulam vardı. Ha, yok işte.
Neyse şunları alalım. Artık burası benim yemek chest'im oluyor. Herhalde yemek chest'imdeki tüm her şeyi aldık değil mi?
Kaybolmazsın Gaga.
Bir bakalım hemen.
Evin yolunu biliyorsun. Zaten çok
Karabaş nerede?
Ama bazen başka bahçelere doğru uçuyorum.
Karabaş'ı ben öldürdüm mü? Nerede bu Karabaş?
Çok iyi olur hem de.
Merak etme Gaga. Kutup yıldızı bir yol bulurum.
Lan Karabaş nerede?
Çok ama çok sevinirim Ege.
Teleskop almaya gidiyorum. Hemen dönerim.
Arkaya mı gitti acaba?
Tamam Ege.
Bu da değil. Lan Karabaş öldü mü?
Bulurdum onu.
Deli.
Ay, neredesin?
Karabaş. Karabaş gitti herhalde.
Alttakini çıkartmamışsın.
Allah rahmetine
Bunu giyeceğiz altına, gel. Bak bu daha güzel ama.
Neyse.
Bak.
Ben şunları
Simoş bak bu daha güzel.
Bulamadım.
O yüzden hemen buradan bir baltamı alacağım.
Yıldızının yerini
Dur şunu çıkartalım önce altından da ben sana vereceğim onu. Tamam mı?
bulabilirsin.
Biraz odun kazacağım. Bayağı bir odun kazacağım. Biraz dediğime bakmayın. Git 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 git.
Ben onu vereceğim, tamam mı? Teşekkür ederim.
Hemen şöyle şunları bir kıralım.
Çok güzel bak sen bak bak. Bak burada da pembe kurdeleleri var bak.
Görünmezler Gaga.
Ne kadar güzel. Pembenin İngilizcesi neydi? Pink.
İşte o ışıklar görmemizi engeller.
Pink, evet. Evet.
Feneri kapatabilir misin Ege? İşte gökyüzündeler yine.
Gel. Gel ben şimdi sana vereyim.
Hepsi orada. Ama hangisi kutup yıldızı acaba?
Benim çok güzel olacak. Oo Simay çok şıksın.
İşte büyük ayı.
H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Bayağı bir odun kazacağım bugün.
C,
Hemen eve gidelim.
Ne oldu Gaga? Kutup yıldızını görmek istemiyor musun yoksa?
Doruk. İşin ne zaman bitiyor?
Ege. Çok
Aa bak benimkilerin aynısı.
Neyse.
Hadi sen de giy.
Şunları bir kıralım.
Ne dersin?
Dur, telaşlanma.
Durmam, durmam, duramam. Seni de burada bırakmam. Küçük ayı, büyük ayı, ya ayı ailesinin hepsi oradaysa.
Ay çok tatlı oldun kız.
Yetti bu kadar.
Ayı değil, merak etme.
Dikkat et kayma.
Hemen.
Oyuncak ayı yani.
Böyle olmayacak. Ayıyı unutalım istersen. Küçük kepçe, büyük kepçe diyelim biz onlara. Gözlerini gökyüzünde dalamadığım defterimize hiç bakmadım.
Herhalde bu kadarlık odun bir yeter.
Tamam Ege, tamam. Ama en baştan çizer misin benim için? Ayı yok ama eminsin değil mi?
Simay bana bakar mısın?
Eminim Gaga.
Neyse bir şuradan da odun toplamaya gidelim.
Simay. Simay bana bak, fotoğraf çekeceğim.
Onları böyle birleştirince adı geniş kutu gibi olacaklar.
Dur dur dur, yamulmuş terliğin yamulmuş.
Bari Turgut'un şeylerinden mi çalsam?
Dur. Koy yere ayağını. Sok içine güzelce.
Çalayım, bir şey demez. Hem de olsa
Şimdi de bunları görmeye
onları anca konuştuklarında duyabilirim.
Dur, gördüm Ege. Onları da gördüm işte.
İşte Gaga, o gördüğün büyük ayı takım yıldızı.
Herhalde taşınmayacaklar ya taşınmışlar benden önce.
Ona benzeyen küçük ayıyı bulalım.
Ama kutup Ege.
Sonra da şey yapmışlar.
Unutmadık Gaga, merak etme. Şimdi daha yukarı bakmalıyız.
Gitmişler, isimleri kalmış demek ki.
4 yıldız bir araya gelecek, daha küçük bir oluşturacak.
Evet işte orada.
Of, ne güzel sevinmiştim. Belki öyle oldu.
Kutup yıldızı gökyüzündeki en parlak yıldız olarak bilinir.
Belki de görünmezler, görünmezdir.
Ama öyle değildir. Bilim insanları yıldızları ve
Belki de görünmezler.
E çıkartsın terliklerini.
Beni izliyorlardır.
incelemek için onlara isim verirler.
Ama çalsam ne var ki?
Küçük kepçe, büyük ayı yani büyük kepçe de bunlardan biridir.
Allah. Allah belamı.
O zaman diğer terliklerini giy Simay.
Ölüyorum.
Büyük ayı takım yıldızını bulmalısınız.
Yine mi ben gideceğim oradan?
Küçük ayı takım yıldızını. Büyük ayının birbiriyle
Bari şöyle bir dalalım.
Bunları giyecek misin?
Cup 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 cup.
küçük ayının en ucundaki parlak yıldıza ulaşırsınız.
Cup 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 cup.
İşte Gaga'nın aradığı kutup yıldızı orada duruyor. Yüzünüzü ona çevirirseniz kuzeye bakıyorsunuz demektir. Sırtınız güney gösterir. Sağ kolunuz doğuyu, sol kolunuz da batıyı. Doğanın bir pusulasıdır kutup yıldızı. Doğa müziği.
Hmm.
Duyuyor musun Gaga?
Dalga sesleri mi?
Evet Gaga, kıyıya vuruyorlar sanki yavaşça.
Ben hemen eve gidelim. Artık burada işimiz bitti.
Bu kabuğun içinde su kalmış olmasın.
Ya en sevdiğim şey şu sakar bebeğin evi.
Kabukta da su yok Gaga. Kabuğun sesi bu.
Çok güzelmiş Ege.
Kürek aldık mı?
Doğadaki tüm sesleri duyabilseydim.
Böyle böyle yaptık mı? Bir şey oluyordu. Odunları ama sağa tıkladık mı? Odunlar soyulmuş odun oluyordu. Yani odunu soyuyoruz ve öyle yapıyoruz. Bu da baltanın bir gücü. Yani özelliği.
Cıvıltıları duyabiliyorum ama.
Abi ne yapıyorsun?
Cıvıltı müziği.
Evet.
Kuşlar koro kurmuşlar sanki.
Simay. Arkadaşlar Simay'la bir ilgileneyim geleceğim.
Tulumba.
Evet <laughs> arkadaşlar, Simay da videoyu katıldı. Konuş bakayım.
Ben de o sırada suyun sesini dinlerim.
Koşuyorum.
Konuşuyorum. Konuşuyorum. Evet, başka bir şey yok. <laughs> Yok. Pişmiş koyun etlerimiz de olmuş.
Dinle. Suyun da müziği var.
Aa, odun kömürü mü oluyordu onlarla?
Ben durdum.
Bu kimin?
Oha!
Aa, kova doldurup
İlk defa böyle bir şey duyuyorum şu an.
O zaman
İlk defa odun kömürüm oldu. Öyle de pişirilebiliyor bu ara. Peki istemem. Hemen
yağmur yağar, damlalar toprağa damlasa.
16'yı 17'ye koy. Ay bakamayacağım. 16
Ay bakamayacağım.
20
Ben de bakamayacağım. Bakamayacağım diyene kadar oğlum niye hiç gelmiyorsun kardeşin yanına?
64. Bu kadar herhalde ya.
Simay ama benim işim var. Ben seninle burada uğraşamam.
Hamsi koydum tavaya, başladım oynamaya. Hamsi koydum tavaya, başladım oynamaya.
Böyle giderse.
Hamsi koydum tavaya, başladım oynamaya.
Yağmur bizi çok her istediğimizde yağmur yağmaz ki.
Hamsi koydum tavaya. Arkadaşlar hemen bir durun. Ay arkadaşlar game moddaymış.
Hemen deneyelim.
Unuttum. Game moda geçip bir şey yapmıştım da bir şeye baktım. Evet.
Al bakalım.
Game mode.
Hadi yap. Wow, hazırla boyamanı yap.
Chest'e en gizli bir şeyimi koymuştum videodan önce. Aslında videodayken o chest'e koydum.
Daha fazla zıplayamayacağım Ege. Sen devam eder misin benim yerime?
Videoyu birkaç kez durdurduğum için onun içine bir şey koymuştum. Hemen size göstereceğim. Ama ilk önce yemek chest'ime bunları koymam gerekiyor.
Evet.
Yemek chest'ime bunları koyalım.
Denedik Ege, denedik. En iyisi benim yapabileceğim bir şey bulmak.
12'yi alalım, buraya koyalım. 7'yi buraya koyalım. Bu kadardık.
Bilmiyorum Ege ama çok su kullanmadan yapabileceğim bir şey olmalı.
Neyse. Şunları şöyle buraya koyalım.
Sudan bahsettik ya, çok susadım.
Odun kömürüne hiç ihtiyacım yok. Onu lava sokup atacağım. Ama onu gördüğüm iyi oldu.
Kapağını kapatmamışım.
İçme Gaga, kum olmuş.
Üfler temizlerim Ege, sen merak etme.
Allah yanıyor. Su.
Ha? Duydun mu?
Duydum Ege, rüzgar mı çıktı yoksa?
Hayır Gaga, sen çıkardın o sesi.
Ben mi? Şimdi mi?
Evet Gaga, şişenin ağzını örter misin yine?
Şunu da atalım.
Bulmuşum. Sonunda suyla müzik yapabiliriz Ege.
<laughs> Evet Gaga, bana da bir şişe su verir misin acaba?
Arkadaşlar size o sakladığım şeyi göstereceğim.
Tam istediğim gibi Ege. Hadi bir daha üfle.
Hemen gösteriyorum.
Daha çok şişe kullanabiliriz Gaga.
Bunu almıştım.
Harika bir fikir. Birbirinden farklı sesler çıkarmayı deneyelim o zaman.
Ateş yüküm var.
Doğada o kadar farklı ve o kadar çok ses vardır ki bir kedinin miyavlamasını ya da bir köpeğin havlamasını kolayca duyabiliriz.
Bir kez kullanmayı deneyeceğim. Guest'te çok var onlardan. Ama sadece bu Game Mode 0'da oluyor.
Rüzgar sallarsa yaprakların hışırtısı, yakınımızdaki bir arının uğultusuna da duyabiliriz.
Ne? Game Mode 1'de de Game Mode 0'da da mı olmuyor?
Ama bazı sesleri duyamayız. Yuvalarına yiyecek taşıyan karıncaların ayak sesleri gibi. Suyla nasıl müzik yaparız diye düşünüp duruyorduk. Sonunda cam şişelere su doldurup bir müzik aleti yapmayı başardık.
Allah'ım ya Rabbim.
Şişelerin hepsi aynı. Şişelerdeki su miktarı aynı üflediğimizde aynı ses çıkıyordu.
Sadece yakıyor mu?
Su miktarlarını değiştirdik. Az su koyduğumuz şişeyi üflediğimizde ses kalın çıkıyordu. Çok su koyduğumuz şişeyi üflediğimizde ses daha ince çıkıyordu.
25 tane artı 99 yapabiliyoruz.
Şişelere farklı miktarlarda su koyduk.
Artı 50, 50, 25, artı 99 artı 100 yapabiliyoruz.
Onları tek tek denetlediğimizde not aldık.
100 tane. Wow, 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 wow. Demek ki sadece buna yarıyormuş. Onu da anlamış olduk. Bari bir şurayı bir
Öyle bak Çınar giymiş güzel.
Hadi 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 yan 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 yan. Niye su olmadın sen ulan? Allah. Yanıyorum yanıyorum.
Akşam olduğunda uyurken bir de uyku geldiği zaman, tamam mı? Başka türlü
Bu programı ayrıntılı altyazı seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
O yüzden
Görüyorum, çık çık çık. Huh, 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 huh. O yol yandı, yakıldı. Bakın ateş 43
Evet. Bunlar o zaman benim bebeklerim, ben oynarım.
kaldı.
Aa bebek düşüyor. Aa bebek düştü.
Ben bunu boşuna harcayacağım burada.
Boyama yaptın mı? Neden? Aa boyama bak gel.
Hiçbir işe yaramıyor. Zıp zıp zıp. Hı. Hemen şöyle gidelim. Size kürekle o dediğim şeyi göstereceğim.
Simay.
Aslında bu normal şey yapılıyor. Yol yapılıyor ondan. Böyle tam sarılar var ya, onlardan yapılıyor. O yüzden bunun yalan olduğunu anlamamak için verimlilik vardı, bulamadım. Ben de verimliliğimi verdim. Bakın. Bakın yol oldu. Gördünüz mü? Bakın. Çimen yol. Bakın. Hemen yolları. Evet, koyalım. Evet, bu kadarlık yeter. Şimdi biraz toprak kazacağım. Aa, öyle olmuyor. Ah, karnım ağrıdı. Ben bay doktora gideceğim. Burada bir yerde hastane vardı. Hı, bu evde hastane. Hemen yatalım. Ah, çok karnım ağrıyor. Aa, bayılacaklar beni herhalde. Aa. Oh, çok iyi. Gel.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar da. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aslında bu son videom olabilir. Niye diyorsunuz arkadaşlar? Çünkü ben Perşembe günü abimlerde olacağım. Orada abime bir oyun yükleteceğim. Onda videoyu çekebilirim. Onların bölümü de var. Birkaç tane bölümü var onların. O yüzden haftaya Perşembe. Zaten Perşembe gününde az kaldı. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Yine like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Durun bir dakika. Kapatacağım, şu alımı da koyayım. Neyse. Görüşürüz. Dileklerinizle. Hemen şunları da şöyle koyalım. Neyse. Görüşürüz diyeceğim ve sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.